Tatlılarımızı yedik. Şimdi sıra geldi puan vermeye. Bakalım bugün Gül Hanım toplamda kaç puana ulaşacak hep birlikte göreceğiz. Haydi buyurun hanımlar beyler. Evet, herkes puanlarını verdiğine göre Servet Hanım sizden başlayalım. Buyurun bakalım kaç puan verdiniz?
Ben Gül Hanım'a 3 puan verdim. Tatlısına verdim 1 puan. 1 puan tavuğu lezzetli olmuştu. Altı pişmemişti ama lezzeti çok güzeldi. 1 puan da su böreği çok güzel açılmıştı.
İnce açılmasına verdiniz.
Çorbası ince açılmasına verdim. Çorbasına 3 yani.
Ne diyorsunuz Gül Hanım?
Bir şey demiyorum, ne diyeyim.
Beğenmediğiniz aşikar yüzünüzden.
Tabii 5 beklerim yani.
Ha.
Servet Hanım, bugün masada o kadar konuştunuz. Aynı puanı verdiniz Gül Hanım'la bana. Bunu anlamakta gerçekten güçlük çektim.
Aysun Hanım buyurun.
Benim puanım 2. Çünkü ben kendi kendime söz vermiştim aslında 3'ten aşağıya puan vermeyeceğim diye. Yıldız Hanım'a 3 verip Gül Hanım'a da 3 versem bu akşam uyuyamazdım.
Sizce menü aynı mıydı? Orada su böreği var ve gerçekten çok zor bir börek. Yerine var 2 tane 3 tane tarif yapabilirdim. Ve çok da lezzetli bir şekilde burada size yedirirdim. Orada elimin hünerini göstermek istedim. Su böreğini yapmak kolay bir şey değildir. Evet, kazanını suyun içine atarsınız ama her yeri yapışır. Hiç hayatınızda börek yapmamışsınız. Bana dünyanın eleştirisini yaptınız. Bunu yazdım.
Siz nereden biliyorsunuz bizim hayatımızda börek yapmadığımızı?
Kim yapmamış ki? Hepimiz de börek yapıyoruz.
Siz yaptınız mı?
Yaptık tabii.
Ben de sizin gününüzde inşallah su böreği demişsinizdir ya da el açması.
Onu Yıldız Hanım'a mı söyledin az önce?
Bana mı söylediniz? Benim yapmamam damak tadımın olmaması demek değil ki Gül Hanım. İlla bir şey...
Ya yapmadığını bir şey bile insanlar gerçekten ya ne bileyim çok acımasız.
Ama şimdi yapmamak başka bir şey.
Bakın çok böreğimi çok acımasız.
Hayatında ilk defa bir şeyi yemek farklı bir şey. Öyle değil mi?
Acımasızdı.
Ya ben en orijinalini yapacağım diye deyince benim beklentim yükseldi.
Orijinal bir tarif dedim.
Orijinal bir tarif değil. Su böreğinin orijinalini yapacağım size dediniz.
Peki şu anda Aysun Hanım 2 verdi.
Yani cümleniz böyleydi.
Ne diyorsun Aysun Hanım ikisi için?
Keşke biraz daha açıklama yapmasaymışım. İyi niyetimden kaynaklandı.
Kötü
Farklı düşünmediğim için.
Ne gibi bir açıklamadan dolayı düşünüyorsunuz? Hangi açıklamanızdan dolayı?
Şöyle söyleyeyim. Su böreği evet olmamış. Al sana hiç puan vermiyorum diye bir şey. İnsan emeğe bile biraz bir şey verir ya.
Öyle bir şey demedim. Hiç puan, sadece bir kişi.
Ben sizin gününüzü çok merak ediyorum Aysun Hanım.
Peki.
İnşallah.
Özellikle yaptığınız her şeyin en zerresine kadar inceleyeceğim.
Aysun
Bunu
Peki siz
Hanım'dan 2
söyleyeyim size.
bilirsiniz.
geldi. Murat Bey buyurun siz çevirin puanınızı.
Benden 2.
Siz de 2 verdiniz.
Kendine rakip gördüğü için 2 verdi.
Aşçı olduğunuz için mi?
Hayır, alakası yok.
Evet.
Bir puan tat
Dünkü verdiğiniz lezzet daha mı iyiydi? 4 verdiniz dün, daha mı iyiydi?
bana lezzetli geldi.
Emek var mıydı? Çok fazla bariz
Çok rica ederim Gül Hanım.
Her şeyde emek var.
uğraştıran. Var.
Benim soframı niye böyle
Her şeyde emek var.
Hayır, tabii sizin de vardı ama.
yapıyorsunuz? Emek var mıydı ne demek?
Bir yemeğe
Benim menüm çok zordu ve emek isteyen bir şeydi. Yıldız Hanım daha kolay, daha basit, pratik tarifler seçmişti. Lezzeti garanti olan tarifler seçmişti. Ve buna rağmen ona 3 puan verip bana 2 puan vermeleri hiç adil olmadı.
Size.
Peki Yıldız Hanım buyurun siz çevirin puanlarınızı. Son.
Ben de üzülerek diyecektim ama çok da üzülerek değil.
Rakip görüldüğüm için böyle bir şey yapıldığını düşünüyorum ama sizin gününüz de gelecek Murat Bey yarın.
Ben de 2 veriyorum Gül Hanım'a.
rakip değil, hayır, öyle bir düşünce.
Yarın bakacağım, her şeye bakacağım.
Evet 3 tane 2 geldi.
Bakabilirsiniz, serbest.
Bu arada Yıldız Hanım da 2 verdi.
Evet. Canları sağ olsun. Adil olmadıklarını düşünüyorum.
Ben her zaman adilimdir.
Beni rakip gördükleri için ezmeye çalıştığını düşünüyorum dördünün de.
Evet, bugün aşçı olduğunuzu söylediğinizde
Yok, öyle bir şey yok.
Ben üstünü keşke saklasaymışım işte.
inanın sizi rakip gördüm.
İçim dışım biri olduğu için.
Hayır.
Ama sonra önümüze gelen
Biz yediğimiz lezzetlere verdik Gül Hanım.
Peki.
lezzetlere göre puan verdik.
Gül Hanımcığım toplamda 9 puana ulaştınız. Elinize kolunuza sağlık. Ben daha temizliğinize de puan vereceğim. Yemeklerinize de puan vereceğim. Her şey için teşekkür ediyorum tekrardan. Yarın kimin evindeyiz?
Benim.
Murat Bey'in evindeyiz. Bakalım aşçı Murat Bey mutfakta gerçekten başarılı mı? Evinde de titiz temiz mi göreceğiz. Yılbaşı haftasında biliyorsunuz ki Cuma günü büyük bir çekiliş var. Tekrar söylüyorum. Bir kişiye çeyrek altın, diğer kalanlara da yerinde ağır gayet güzel hediyeler gelecek. Bakalım yılbaşı günde neler yaşanacak bu hafta göreceğiz. Yarın Murat Bey'in evine misafiriz. Bakalım nasıl Murat Bey bizi ağırlayacak. Yarın aynı saatte Fox ekranlarında görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Gül Hanım'ın eline koluna sağlık. Temizlik konusunda cidden de dediği kadar temiz ve titizmiş. Evet, evi biraz küçüktü ama küçük evde olsa temizlemediği sürece kiri gösterir. Yemek konusunda birazcık iddialıydı ve korkusundan dolayı bazı şeyleri yapamadı. Tariflerden bile çok çok emin değildi. Tekrar tekrar döndü baktı. Açıkçası biraz heyecanına yenildi. Sofradaki misafirperverliğini açıkçası çok beğenmedim. Çok gergindi. Bu masaya da yansıdı. Ekmek ve meşrubat da yoktu. Bu da herkesin dikkatini çekti. Şimdi beğendiğim tatlara ve temizliğine puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.